Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Big Box Splash'teyim. Şöyle on kalıp bir bakiye ile geldim. Şöyle yüz ellilik bonustan kasaya yapıştırıyorum. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler dilerim. Umarım zevkli, keyifli oyun geçer dileğiyle derken aldık baba bir de level iki. Bir de level iki gelir mi buradan acaba? Çok merak ediyorum derken kancayı aldık. Devamı yok. Hadi bakayım. Hadi bakayım, bol bol fotoğraf. Bol bol fotoğraf. İlk spin. Ne balık var ne fotoğraf. Bakalım kancayı çalıştıracak mı derken bin beş yüzü yazdık hanemize. Bir fotoğrafta buradan boş ekranda olsa sıkıntı yok. yüz ellilik bonustan çarpı ikiye gidersek güzel olur. altı spin, iki fotoğraf. Bir tane de buraya yazsaydın çok temiz olurdu. Müdahale etmek istemiyoruz sana. bin beş yüz altmış ödemişsin. Bak dört spin kaldı, iki fotoğraf. İlla ben şu sihirli parmaklarla bir dokunayım. Yok. Yine yok. Ne yapalım? Şu şekil bir deneyelim mi arkadaşlar? Buradan oyunu aldı. Bir daha da zor gibi duruyor daha. Şöyle var ya bak. Risk mi? Tam bizim işimiz. Gel bir de buradan. Bir de buradan al oyuna. Müdahale falan yapmayacağız. Senin nasıl ödediğini izleyeceğiz. iki yüzlük bet güzel bir bet. Öderse çok temiz. Çok sağlam, çok kral öder. O değil de skater görmüyoruz ekranlarda. bir bir. Bir şans mans değerlendir dedik. ikiye aşağı attı. Bak iki veriyorsan yukarıda ver. Şimdi tam sağa. Tam sağa indir bir tane. Boş. Hadi baba kasa veriyor. Bak iki yüzlük bonustan çeviriyoruz. Baba yapıyorsan şu ara ödemeyi güzel yap derken tam ortaya. Sağa tam ortaya. Böyle bir saçmalık olamaz. Çift şans artık. Bunu da de, bunu da mı değerlendireceğim? bin altı yüz kaldı bak kasa. Kasa bin altı yüz kaldı. Değerlendir sonunda baba, iki yüzlük bonustan oyundayız. Kesinlikle müdahale etmeyeceğim. Çarpı ikiyi ver bize buradan. Çarpı iki mi? Daha fazla balıkçı. Bir de çarpı iki mi? Bir sonraki boş. Oğlum boş. Ayakkabıyı çekeceğim. Bilmiyoruz mu seni? Umarım şu iki Bonusu sağlam değerlendirir. Bak iki bonus güzel. Çarpı ikide başlamasak bile daha fazla fotoğraf ve daha fazla balık bonusunu aldık. Daha fazla fotoğraf bonusunu değerlendir. Diğerine gerek yok. Ekrana bakar mısın? dört K ödeme. Bir de fotoğraf. Oğlum ekran full geliyor lan. Fotoğraf gelsin. Baba balık bonusunu değerlendiriyor. Fotoğraf bonusunu değerlendirmiyor derken çift verdi ama balıklara bak. Balıklara bak. altı bin dört yüzü yazdık buradan haneye. Hadi bakayım. İki fotoğrafa daha ihtiyacımız var. Bak bu bonusla çarpı ikiye gitmeyi çok isteriz. dört spin iki fotoğraf. Bir tanesini burada yazdın. Yazman lazım. Burada yazdı yazdı yazmadı. Eline sağlık dedik. bin sekiz yüzlük ödemeyle üç spin tek fotoğraf diyoruz. Geldim hemen arkasından. Lan son spin'e bırakmasan bizi güzel olur ha. Son spin'e bırakma bizi vermeyecek. Vermeyecek abi. Ben biliyorum. Ben biliyorum vermeyecek. Dur sen devam etme bir dakika dur. Bir dakika dur şuraya gelelim biz. Madem riskten gidiyoruz. Burada bir ağır ödeme de alırsak var ya oyunumuzu bile bitirir. Yine altı yüz elli değil ama. Gelir mi lan sağlam bir ağır ödeme? Ya da direkt üç scatter. Uf, en sağ tek bir taneye ihtiyacımız var. Çok güzelsin be. Çok güzelsin be. Bir level iki artık. Bak. Yine daha fazla balıkçıyı yazdı. Of bu sefer güzel bonus. Uf. Level iki. Bu sefer güzel bonus. beş bonusla başlayabiliriz. beş bonusla, beş bonusla başlayabiliriz. Konuşamadık. Aha. Güzel. üç tane en güzel bonusu aldık. Bak artı ikiyi alamadık ama level ikiden başlıyoruz. Daha fazla fotoğraf ve daha fazla balık bonusuyla. Hadi bakayım ilk spin ilk fotoğrafla güzel bir... Baba bizi konuşturmuyor ki ya. üç yüzlük bonustayız. Çok güzel ödersin. Çok temiz ödersin. yirmi bir bin ödemeyi kaçırdım. Bak burada da on beş. Bak full müdahale edeceğim ha. Boş ekran. İnşallah güzel balık açar. İnşallah büyük bir balık açar. üç bin. Uf.
Çok iyisin be. Çok iyisin be. on yedi bin yedi yüzü çarp otuz beş bin dört yüz etsin sana. Mükemmelsin sen. dört spin daha var. Lan level üç var mı lan? iki fotoğraf gelir mi? Bak daha demin yaptın, şimdi de yapabilirsin. on iki bin de buradan yazdık. üç spin iki fotoğraf. Neden olmasın? Sabahtan belli yapmıyorsun. iki spin. Of, bir de burada. Lan bir de arkasına gelir mi? Şuna bak sen, şuna bak sen. yirmi dört bin altı yüz de buradan. Bir de ara ödemesi var. Uf. sekiz K'da ara ödeme yaptı. Bir fotoğrafta bura çarp üç. yedi yüz elli bin. Altın balık. Bir fotoğraf. Aman ne avradını sen. seksen yedi bin. Of. Ne diyorsun lan? dokuz bin. Bu ben bu biraz zorlayayım mı şöyle ya? Biraz gideyim gideyim en iyisi ben. Şöyle seksen bine kadar. Bir devam edelim ya. Sanki buradan da oyunu alacakmış gibi beş yüzlük bonus. seksen bizim son olsun arkadaşlar. Oradan sonra kaçıp gidelim. Hadi lan. Yok baba, scatter bile yok bu saatten sonra. Çift şans lan. Tam durdurdum. Tam durdurdum, çift şans. Şimdi ikinci de gelir mi? İkinci de gelir mi? Bir fot scatter yok. Son. Baba yeter. seksen bin. Hatta var ya. Şimdi bir tane de şöyle vurayım. Yeter. seksen bin. Benim oyunum burada bitsin arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.